Lan bir.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Avrupa Savaşı oynuyoruz. Biz farklı bir moddayız. bin dokuz yüz yirmi ikiden başlayacağız.
Türkiye hangisi?
Ne? Şimdi bir asker seçip bir Büyük Britanya'ya saldıracağız.
Büyük Britanya hangisi?
Tamamdır.
Ama size olsun.
Savaşımız. Arkadaşlar.
Yenecek bizi.
Yenecek mi? Bir tane hemen silah, hemen bir tane asker satın alıyorum. İngiltere zaten tek kişi. Osursak yıkılır. Saldırı, ilk önce saldırıya veriyorum arkadaşlar. Ve İstanbul'u fethedeceğim. bin dokuz yüz yirmi ikide o zamanlar tabi. Evet, aha başlıyoruz. Arkadaşlar harika şansımız var. Şunların güçlerini veriyorum. Tamamdır. Arkadaşlar su bunların gücüne işe. Ee, kırmızı şey ise candır. dört x yapalım daha hızlı olsun. Tamamdır. Allah. Çaktı bize bir tane. Hay ben böyle reklamı ya. Vurun lan. Evet. İstanbul'u geri ver lan. Heh. Attık, tamamdır. At, atağı daha da çok güçlendireceğim. Şu anda şimdi misak-ı milli zamanı.
Kırım bizimdir.
Merak etme, Sovyetler, Sovyet belasından da kurtulacağız. Ama ilk olarak aklımda şunlarla Hı. Hay, kabul etmedi. Tamam o zaman. O zaman bunu sen istedin. Musul'a çıkartma yapıyorum. Heh. Al. Bir tane daha. Anam. Hadi asker. Vur. Aferin sana lan. Senin yapacağını. E, petrol cennetinden biz değil de bunlar mı faydalansın? Çıkarcı pislikler seni. <laughs> Evet arkadaşlar, hakkımız olduğunda edi yenileyin.
Yani biraz ne diyeceğiz?
Edi yenile. Ed turn var ya.
Hı.
Hmm.
İstanbul'a da bir bakalım. Oradan da bir tane asker alalım. Tamamdır. Güzel. Şimdi saldırımızı arttıralım.
Biraz canını da attır adam bize tek attı.
Şu ikisini arttırmak için arkadaşlar bakın. Bir yerinize gelin. Enter deyin ve markete gidin. Bu arada ben şu anda Osmanlıyım arkadaşlar. Onu almanız için Almanya'yı Birinci Dünya Savaşı'nda almanız lazım. Pardon yani Almanya'nı Birinci Dünya Savaşı'nda oynamanız lazım. Ama e, şöyle bir şey de var. Burada arkadaşlar, burada genelde birkaç tane Osman birileri oluyor. Onları tıklayın. Onlar büyür. Böylece açılır karakter. Neyse çok pardon ya, burası değilmiş. Nerede bu? Galiba bu. Evet arkadaşlar. Buradan mini oyun oynuyorsunuz. Bak buradan meyve alıp meyve alıp bunun yiyorsunuz. Şu anda herhalde Musul'daki petrolleri alıyoruz şu anda. Oh be. Hmm. Güzel güzel.
Yine
Evet arkadaşlar, böyle reklamları A tahmin ediyoruz. Hadi bakalım. Sağ, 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 sol, sağ, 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 sol, sağ. Yes. Şimdi çıkış yapalım arkadaşlar. Ee, şu Kıbrıs'ı.
Kıbrıs'ı da al, Kıbrıs'ı da al.
Kıbrıs İngilizlerin elinden alacağım. Petrol cenneti orası. Pardon, doğalgaz. Ne petrolü ya. Şunları Osmanlı'ya basıyorum. Neyse bu kadar yeter.
Hepsini bassana.
Boş ver oğlum ya. Yeni şeyler al. Yeni müttefik falan. Ben senin gibi. Evet arkadaşlar, reklamlar yüzünden bu haldeyiz. Neyse kazandık zaten. Şimdi Sovyetlere de savaş açsam mı lan? Güzel planlarım var.
Onlar güçlüdür ya.
Yani ne alaka oğlum? Bir kişiye sahipler. Müttefikleri olmadığı sürece şey. Yani Kızıl Ordu'yu belki kolayca yenebiliriz. Ama şu anlık yapmayacağız. Şu an İngilizlerle uğraşıyorum. Bizden çaldığınız Mısır'ı, İsrail'i, Irak'ı ve şu yarımadayı tamamen buraya bağlayacağım.
Öyle bakalım.
Mısır'ın şu Sina Yarımadası'na çıkartma yapıyorum o zaman. Saldırın.
Evet, birazdan reklam var zaten.
Tamamdır. Bir yerde şimdi Irak'tan toprak, toprak alacağız. Saldırın. Ben senin.
Aman yine reklam.
Aga yok, ben interneti keseceğim. Sıkıyor. Götün yiyorsa şimdi reklam var lan.
<laughs>
Abo, Avrupa'daki olaylara bak.
Yakında Brawl Stars videosu da gelecek. Biraz spoiler vermiş olayım size. Hadi neyisiniz?
Neyse aman boşver.
Hadi.
İsrail'i İsrail alsam mı lan? Abo, bayağı şeyler var. Hemen hızlıca alalım o zaman. Hay bir geldi. Hadi bakayım. Allah. Heh. <laughs> Çok güzel.
Bir olunca ne oldu?
Yani bir ve iki gelirse kötü şans oluyor. Yani düşman başlıyor. Ama geri kalanlar gelirse biz başlıyoruz.
Eğer biraz da ben oynayayım bari.
Tamamdır. Dövüş.
Dövüşelim arkadaşlar.
Tıkla Aras.
Ben aldım. Altı geldi.
Tamamdır. Hızlandır. Tamam. Şimdi istersen birine basabilirsin bu güçleri.
Ee, kime bassam? Aynısı zaten. Şuna basalım bir tane.
Bu da bir.
Şuna bayağı güçlendi.
Oğlum suyu bitirdin, suyu.
Suyumu bitirdim.
Su bitince ekipman da bitiyor.
Nasıl hesap? Buna mı basacağız? Tamam.
Tamamdır. Şöyle.
Yukarıdaki kılıca basıyorsunuz. Buna gerek kalmadı zaten.
Arkadaşlar istediğiniz yukarıdaki hamleyi yapabiliyorsunuz. Z Z yazıyor ya, o da dinlenmenizi sağlıyor ama bizim şu anda dinlenmeye falan ihtiyacımız yok.
Toprak alınca ne oluyor?
Hı? Toprak al.
Biraz
Topraklarımızı geliştirince oradan e, güzel yerler bulup oradaki kampları, toplama kamplarından asker alabiliyoruz.
buradan asker alsam. Para, çok para istiyor ya bu.
Kılıçlı oğlum. Bırak da olsun o kadar.
Harita nerede ya?
Şurayı
Oğlum orası Fransa'nın.
alalım işte.
Tamam bekle be. İngiltere ile işimiz bitsin sonra Fransa'ya da gelecek.
Tamam, İngiltere şurası mı?
Yok orası. Orası başka yer ya.
İngiltere. E, burası ne karanlık?
Orası Suudi, orası Suudi Arabistan.
Tamam tamam.
Şurası.
İng-
Enemy yazıyor ya. Enemy düşman demek. Oğlum enter değil, enter değil. Oraya saldırman lazım.
Ha, atak. Atak.
Ha, oraya doğru bir şeyin yok. O zaman ilk önce şuraya alman lazım. Saldır.
Atak. Buradan neymiş?
Burada askerlerini görebiliyorsun. Tamam hadi başla.
Fight. Bakalım. İki geldi ya.
Neyse neyse hadi. Hızlandır. Başla.
Hızlandıralım bir.
Oğlum bak yapamıyorsun.
Boğaz.
Onun için su lazım. Ama şu anda sıkıntı yok. İngiltere'deki Mısır'ı alalım da gerisi kolay.
Au. Çat. Suyu nasıl kazanacağız?
Bazı yerlerde dükkanlar var. Ha? Ne bu? Ben biraz biliyorum. Ha, Britanya bizim kuklamız olmak istiyormuş.
Kukla.
Yani kukla biz ne dersek onu yapıyor. Yani bir savaş olduğunda onu çağırabiliyoruz.
Tamam o zaman olsun yani. Niye kabul etmiyoruz ki? Çok güzel bir teklif. Karşında bir şey falan istiyor mu?
Ne? Yok ya, bir şey istemiyor. Beleş.
Biz ona saldırmıyoruz değil mi?
Bak. Bak yok ya, bak puput yazıyor. Yani artık burada da bak Londra'da burada fabrika var. Toplama kampları var.
Tamam tamam ver.
Neyse hadi bakayım. Yeni bir düşman bulmamız lazım. Şimdi Fransa'ya savaş ilan edelim. Bu kurudu. Çünkü Suriye ve topraklarını da katmak istiyorum. Ama önce Ediyen'le.
Önce
Ediyen'le lazım. Ediyen'le. Edturn yazıyor ya.
neden?
Çünkü o çünkü hakkımız doldu.
Ne hakkı?
Yani bak üç tane hakkı veriyor. Ana Belçika ve Hollanda birbirine girdi. <laughs> Neyse. Bu olaylardan sonra artık saldırabiliriz bunlara.
E, nerede hak? He şurada yazıyor. E hala
Diplomatik, şimdi diplomatiklerden Fransa'yı düşman olacağız.
şu değil mi Fransa?
Nerede? Heh.
Bu değil mi?
Tamam hadi next. Ee, D L C var de.
Deleci var.
Kolferim.
Lan.
Tamamdır. Aha. Britanya bak, Britanya'da onun savaşı ilan etti. Hadi bakayım. Şimdi almaya başlayalım.
E, burası zaten bizim olduğu için.
Tamamdır, saldır.
Hmm.
Tamam. Biz aldık zaten.
Şu an şu anlık suyumuz yok. Biraz sonra alırız.
Çok.
Napolyon Bonaparte önderliğinde. Niye Napolyon Bonaparte şapkası var lan? Napolyon o zamanlarda öldü.
Yine yüklenmedi. Ha.
Tamam. İnternet gitti oğlum. Nasıl artık reklam versin? Şimdi.
Ver bakayım.
Şimdi şu Suriye'nin tamamını alacağız.
Hmm. O zaman en büyük yerini alalım. Yok. Burası mı lan? Alalım işte bir yere ya.
Hepsi, hepsi büyük yer yani. İstediğin yere al.
Çağıralım zaten. Dur dur.
Tamamdır.
dört x hızlı. Hızlı geçiyorum buraları. Şuradan hemen çağıralım. Vur oğlum. Sen de vur oğlum. Sen de vur oğlum. Kazanır. Evet. Ee, tamam.
Bir tane daha ele geçir. Suriye'nin çünkü tamamını alalım.
Suriye'nin tamamını alıyoruz. Diye tamamına saldıramıyor muyuz?
Ne? Ana la. He, bir tanesini zaten Fransa işi yapmak için kullandık. Golferim. Devam. Ana Hollanda.
Ne oldu?
Hollanda'yı öldürmüşler. Avrupa'da işler karıştı. Oha, Estonya.
Aa, Estonya'da gitmiş.
Estonya'ya bakayım. Estonya'ya ne olmuş ya? Bir dakika, Estonya.
Neresi Estonya?
Estonya. Nerede? Lan Estonya nerede?
Ya işte ölmüş ya, birisi almıştı. Kim almış? Boş ver, boş ver hadi ya.
Ha, tamam anladım ya.
Ne oldu?
Boş ver. Ama şimdi Fransa'nın fişini çekelim. Gerçi sömürgesine saldıralım.
Fight. Ben oynuyorum. altı geldi. Hızlı abicim.
Aras biraz sonra videoyu bitirelim mi? Çok uzun oldu.
Tamam. Uzun oldu. Şu savaş bitince bitirelim videoyu. Evet. Bu savaş bitti. Hadi kapanış yapalım.
Arkadaşlar, daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın.
Like atın.
Yani bu oyun çok eğlenceli. Bence oynamanızı da tavsiye ederim.
İsmini de açıklam biz bir yere bırakırız.
Hat size de tamamdır arkadaşlar.
Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Hatta dur dur. Ben şunu yapmadan. Arkadaşlar bakın. Tam şu. Üstünde durdum. Kontr Avrupa bin sekiz yüz doksan.
Control Avrupa bin sekiz yüz doksan.
Arkadaşlar biz yine açıklamaya koyacağız onu.
Hadi hepinize kalın sağlıcakla.
Görüşürüz. Senin yapacağınız iş ya. Neyse. Görüşürüz.